Ben Paris'i anlatamam sana. Gidip orada yaşaman lazım yani.
İçlikten Paris'teyim.
Ha orada Paris soğuk da ben onu... Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer abi.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan! Aykut nereye oğlum? Kaşarlı tost yemiyorsunuz mu? Abi karne aldık bugün, gidiyoruz. Vay be ulan hoca yok dediniz. Karısı doğum yapıyor dediniz. Abi. Ders boş dediniz, burada çay içmediniz mi? Tamam bir kaşarlı alayım abi. Tamam yapayım bir tane. Abi parayı ikinci dönem getirsem olur mu? Siktir et hadi.
Kaçlısın? 90. 1990 mı? Yok 2090. Gelecekten dünya barışı için gönderdiler beni. Yavşak.
Düşeş lan tutuyorsun lan. Düşeş.
Hile var.
Düşeş.
Onunla olmaz.
Bu da olmazsa ebesinin amına. Atacaksın bu çöpü. Her dışarı çıktığım elle çöp sıkıştı. At şunu. Ya bağırma bile bağır.
Ya ne bağırıp duruyorsunuz?
Sen 9 ay karnında taşı gelsin sana bağırsın.
Elin ayağın tutuyor. Biraz da sen çalış bize bak.
Madem bakamıyorsunuz yapmasaydınız. Siz gidin o zaman. Yıllarca sizden sakladım.
Neyi?
Saklamak istemedim ama sakladım.
Ya neyi?
Çok saklamak istedim ama.
Ya kardeşim neyi neyi?
Ve en son karar verdim bunu sana.
Ya kardeşim buradayım burada burada.
20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Adamı mı parçalayacaksın sen?
Ama hocam MC.
Büyük olur. Siktir git lan şu okuldan gerizekalı.
Bulacağım geleceğim ananızı siktireceğim.
Baba kargo geldi. Al kullanmak mı siktir et onu. İyi bari ıslanmaz elbise.
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Ben Paris'i anlatamam sana. Gidip orada yaşaman lazım yani.
İçlikten Paris'teyim.
Ha orada Paris soğuk da ben onu...
Atacaksın bu çöpü.
Her dışarı çıktığım elle çöp sıkıştı.
At şunu.
Ya bağırma bile bağır.
Ya ne bağırıp duruyorsunuz?
Sen 9 ay karnında taşı gelsin sana bağırsın.
Elin ayağın tutuyor. Biraz da sen çalış bize bak.
Madem bakamıyorsunuz yapmasaydınız. Siz gidin o zaman.
Allah Allah lan yeni göndermedin mi para? Yok para mara sana. Allah'ım ya. İyi ki bir üniversiteye gittin. Her gün para para.
Evet sayın seyirciler, kirayı ödeyemeyen öğrencileri ev sahibi tartakladı. Bununla da yetinmeyen sinirli ev sahibi öğrencilerin babasına sövdü.
Bunları okutanı...
Söyle Beşir. Söyle.
Onları gördüm. Adnan Bey.
Kimleri?
Ailesi para göndermeyen öğrencileri.
Yemeği ben yedim. Hesabı da sen ödeyeceksin kardeş.
Dayı, öğrenciyim diyorum. Babam para yollamıyor diyorum. Psikopatım diyorum dayı.
Ben şu abine para yatırıp geleyim. Tamam baba sen gönder parayı. Alo. Abi babam yuttu zokayı. Tamamdır para göndermeye gidiyor. CD işe yaradı.
Senin de bir kız kardeşin var. Unutma.
Kim? Adı ne? Nereli?
Ya anne
öpemiş mi? Matrix.
Ebesinin amı.
Çocuklar kitaptan 264'e kadar sorumlusunuz. Aynı zamanda Sineklerin Tanrısı ve Kedi Beşiğini okuyun demiştim. Onlardan da sorumlusunuz. Castaway filminden de soru gelecek. Ondan da sorumlusunuz. Balkanlarda kaybedilen topraklar, 2001 krizi ve tırnağımı derin kesmemden de siz sorumlusunuz. Allah belanızı versin. Sen kilo mu aldın lan?
E davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım seni oğlum! Tamamdır. Şifren ne anne? Ha şifrem. Ben girerim sen çekilsen. İyi gel gir. Niye bakıyorsun şifreme? Tamam hadi bakmıyorum hadi. Vallahi bakıyorsan şifremi çık. Ya anne ne yapacağım senin şifreni Allah aşkına ya? Ya anne kilitleme açsana. Ne yapacağım şifreni? 1965 enter. Şifreniz yanlış. Caps Lock açık unutulmuş olabilir. Sen şifremi mi çalmaya çalışıyorsun benim? Caps Lock ne? Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey.
Aykut kaçıyoruz buna. Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç. Hanım hazırlan da dışarıda yiyelim bugün yemeği. Tamam.
Watching every motion in my foolish love's game.
Abime kuşbaşı, ablacım sen.
Ben çorba alayım.
Çorba ezogelin mercimek işkembe kelle paça abla.
Ezogelin olsun.
Tamamdır. Bir ezogelin kuşbaşı. Ve 1 milyon değerindeki son soru. Olmadı mı?
Doğru söylüyorsun abi, doğru söylüyorsun. Abi bir dakika dur dur dur, biri arıyor, hemen arayacağım seni.
Kahvaltı hazır. Git ekmek al.
Bu su faturası nedir ya? Ne oluyor? Ben evde yokken oturma odası gusül mü alıyor? Salonla birlikte su savaşı mı yapıyorlar? Ne oluyor?
Piş, Aykut kız arkadaş var mı? Var ha. Çekin bu oğlum abinden söyle ya. Ya oğlum şöyle sorular sormayın çocuğa. Abi ben gideyim artık ya, arkadaşlar bekliyor. Sonra ne olmuş? Sonra demiş ki ben nereden bileyim? <laughs> Çok tatlı ya. Sağ ol Canan abla. O senin gözlerinin tatlı görüşlülüğü. Ablacım sen dışarı çıkmayacak mısın? Bak arkadaşların çağırıyor. Ya abla çoluk çocukla saklambaç mı oynayacağım sokakta ya? Ablam işte.
Çitiliyorum çitiliyorum çıkmıyor. Aa Atakan teyze.
Baba bak.
Oğlum sen salak mısın?
Babama çekmiş.
Başlatma like'ına.
Silkele orospu yeter.
Seni nasıl sıçtım? Gelsene. Bırak Hikmet mi?
Gel gel gel. Annem arıyor, sus. Alo.
Sigara var mı lan?
Babam ne yapıyor?
Alkol.
Köyde havalar var. Oğlum amına bu ceketten alayım mı?
Bir sürü ceketim. Neyse ben bir şey demiyorum.
Tamam.
Abi dedik ona sen dükkanı satma diye ama dinlemiyor ki. Kaç yaşında adam laf da söylenmiyor. E sen de biliyorsun zaten ters suçlu oluyorsun ondan sonra yani.
Fatih.
Susma, söyle nasıl yaşar böyle insan? Susma, konuş hadi anlat. Büyük insan söyle.
Kolay gelsin. Karaköy'e gideceğiz. Ne oldu ya? Niye öyle nefes verdin ya abi? Ben otostop mu çektim acaba? O bildiğin taksideyim. İşim var diyorsan ineyim ben. Abi sırf sen trip atma diye ben 5 liralık geri yürüdüm, öyle bindim. Vites topunda sıktın, şimdi mesleğimi soracaksın. Ve ben sana hangi mesleği söylersem söyleyeyim en kötü meslek sizinki tribine gireceksin. Dünyaların yıkılacak ya. Böyle dert kazandıkça ereksiyon oluyorsunuz. Daha geçen muhasebeciyim dedim.
Ah, oturduğunuz yerden para kazanıyorsunuz abi.
Sen amuda mı kalkıyorsun taksiyi sürerken? Sen de oturuyorsun. Şu en kötü meslek bizimki tribine girmeyin ya. Geçen binenlerden birisi umumi tuvalet bekçisiyim demiş. Ona da burun kıvırmışsın. Kıskandığınız şey yok. O adamın dükkanına sıçıyorlar. Herkese mi isyan ya? Karaköy'e gidelim diyorum.
Of of kaf kef.
Tamam bas, senin dayınları ziyarete gidelim.
Dostum getir artık şu malları, yeter be fuck off.
İlahi Gülsüm, bırak artık şu haydut hayatını.
Alış kızım alış, tag life böyle. Sen şimdi görürsün yellow seni. Gülsüm bokumu ye.
Ben tokum, sen ye.
Oğlum biraz ders.
Ya işim var işim.
Ben gideyim sizin yerinize okula.
Yok.
Ben
Gitsene. Al işte öyle.
Oğlum bak seni yaşatmam he. Yemin ederim dur.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Oğlum bak seni yaşatmam he. Yemin ederim dur.
Hayır. Hayır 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 hayır. Hadi çıkar ödevleri çocuk. Yapmadınız değil mi? Ya ben söylemiyor muyum işte bu ödevler yapılacak? Sen söyle, neden yapmadın?
Bak hocam, biz günde 7 kilometre yol gidiyoruz. Evde kardeşlerime ben bakıyorum. Sen ne anlarsın fakirlikten?
Yazıklar olsun sana.
<laughs> Anne dinlesene.
Hakkım haram olsun sana, tamam mı? Sen küçükken babanın paketlerini kırmıyor muydun yazık?
Ya adam mı öldürdüm sanki?
Onu da yaparsın. Yaparsın vallahi. Allah'ım sen nasıl evlat verdin?
Bana da koysana kanka.
Bana da doldurabilir misin?
Şu perdeyi benim yerime takın yavrum. Ben takayım, bu yaşıma gelmişim. Ben evlat doğurmamışım.
Dur anne, ben takarım. Takamıyorum ki. Kaldım.
Saçıma yeni bir model arıyorum.
Oha, bu model çok iyi, hemen bunu yaptırayım.
Oğlum bu ne lan?
Ama aynadan bakacağız.
Ya sikerim aynasını.
Sevgilin var mı? Hayır, senin?
Kaç yıldır görüşüyoruz yani, artık ciddi bir yola mı girsek? Ne bileyim, arkadaşlarına falan tanıştırsan beni.
Ya ben seni seviyorum, sana aşık oldum. Ama yani ilk zamanlar takılıyor gibi olduğumuz için yani yaşadığımız her şeyi ben arkadaşlara anlattım. O yüzden de yani Ya her şey dediysem öyle üstünkörü anlattım.
Ne anlatmış olabilirsin ki?
Ama yine de içime sinmiyor yani.
O zaman anlattığın arkadaşlarını tanıştırma.
De yani.
Yazıyor, yazıyor. Komşularımın deprem sarıp dışarıya çıktıkları gecenin ayrıntıları yazıyor.
Kimi düdükledin lan? Peki bilen bir Salih.
Abi sayfa 2'de bütün ayrıntılar var.
İnşallah karım değildir ya.
Yazıyor.
Peki o zaman gidelim buralardan. Kimsenin bizi tanımadığı bir yere. Yeni bir başlangıç. Passport please. Okay. Is that you? Porn star!
He, o arkadaki de benim, nasıl?
Ya internete koymuşum, bari yüzümüzü mozaik deseydin.
Öyle izlenmiyor ki.
Çok kötü çıkmışım ondan dedim. Günlük 5 lira işine görür galiba. Aa, daha dün 100 lira gönderdik. Pezevenk, onu ne yaptın sen? O kuzum benim. Al bunu da al bakalım.
Teşekkürler babaanne. Oğlum sen onu ver bakayım bana. Sen onu şimdi kaybedersin. Ben sana sonra veririm. Baba, babaannemin verdiği parayı alabilir miyim?
E oğlum onunla arabaya benzin attın Senin benim mi var lan bu evde?
Ya para benimdi ya, benimdi.
O bilgisayar benim o zaman. Ver o telefonu.
Tüm raflar düştü. Oğlum biz seninle iyi anlaşmıyoruz mu?
He evet.
Niye kan kardeş değiliz?
Ya olalım abi o zaman.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Zaten hiperaktif o, hiperaktif. Falan hiperaktif.
Bunu işte zaten amına koyarım.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Zaten hiperaktif o, hiperaktif. Falan hiperaktif.
Bunu işte zaten amına koyarım.
Kızlar sizinle neden öpüşmüyor? Dişlerim yüzünden. Çözüm Colgate. Tipini sikeyim. Yani güzel kız baba.
Başımıza iş getirme de.
Anne sarışın diyorum, sarışın.
Amına koyayım yavaş lan.
Ah huzar eyledim.
Devlet-ü kadimde.
Oğlum ne yazayım lan?
Ya Hatice bir kalıp sabuna kurban gitti.
Al bakalım şu okumuş pirinci. Okumuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okumuş sobayı da al da. Ne bakıyorsun?
Orhan Pamuk.
Edebiyat yapma be.
Ama Felsefik olan.
Lan caz yapma. Lan felsefe yapma.
Ondan sonra ülkede niye sanat gelişmiyor?
Bakalım ateşimiz gayet normal.
Şu hayvanın götünü sağlam tutun da ilacı sokamıyorum. Dur dur sok.
Müzemizin bu tablosu Felak Veras'ı da ezberledim güzel.
Usta bugün erken
Konuşma, penseyi ver. Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba.
Düş hadi amına kodumun anahtarı düş. Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu.
Bu ne oğlum?
Hocam Osman'ı çizdim, şaka olsun.
Oğlum kız fotoğraflarda çok iyi de inşallah diğerleri gibi çıkmaz.
Merhaba.
Biliyordum böyle olacağını.
Baba annemle nasıl tanışmıştınız?
Okulun ilk günüydü oğlum.
Kör ya. Girmesin. Merhaba.
Pekala monsieur, size bir ohu.
İki de lahmacun.
Abime bir buçuk kıymalı.
Kameramıza saldırdı.
Kocan eniştemi sikmedi mi? Buyurun.
Vermidon.
Amına koyayım nerede yazıyor vermidon?
İyi yolculuklar. Hanımefendi, ikramlarımızdan çay, kahve neler alırsınız acaba? Kahve peki beyefendisi?
Vallahi abla en başta söyleseydim ben senin şarj aletin için 5 tane var hiç çıkaramam buradan, tamam mı? Hadi.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor.
Tabii ki giyimine kuşamına karışmayacağım. Kaçıncı yüzyıldayız? <laughs> Ya o biraz kısa değil mi o ya?
Bu ne lan? Bu amına kodumun şeyini hiç giymeseydin bari. Çıkar şunu.
Enişte makas kesmeye.
Ulan sizi var.
Enişte kalkılmıyor sandıktan ya.
Al bakalım.
Kapıdan geçilmiyor enişte.
Bir dolmuş parası bırakaydınız.
Kardeşim sınavda yardım edersin değil mi be?
Göstermeye çalışırım.
Göstersene oğlum.
Ye bari amına kodumun kağıdı.
İyi bu ha. Yalnız orası bayan reyonu beyefendi.
Beyefendi. Annem alıyorum belki. Sana ne?
Kapat lan piç. Çok iyi çocuk ya.
Seni bilen biliyor çünkü hiç kafana takma. Hadi görüşürüz. Amına kodumun kaşarı. Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Sen kimin evine giriyorsun?
Hoş geldin, terlikleri yine batırma. Ya gel.
Hadi.
Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin, torunumu alıveririm kızım.
Birader sen hayırdır?
O bıçağı götüne sokarım yalnız aslan.
Bak sen!
Kendimi çok sağlıklı hissediyorum.
Sigara?
Yok bıraktım. Zararlı.
Efendim?
Mühendis bey bu proje nasıl bitmiyor ya? Tavuklar da çalmışlar.
Hangi tavuklar çalmışlar lan? Ananı
Hey kimin oğlu be? Aslan oğlum be. Karı bu çocuğu sen hep böyle yaptın. Senden ne bok oldu ki bundan ne olsun yani?
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Ben yaparım hocam. Örtümü yıkatıyorsun, sefere mi çıkıyorsun? Gel.
Rex ne oldu oğlum? İşte bak çeneye bana sıkarım seni ha. Anne parmağım çizildi.
Ay ne yaptın?
Baba kolum koptu.
Abartma lan. Eşşoğlu eşek.
Alo polis mi? Evimde hırsız var.
Sakin olup bizi bekleyin.
Evet, bu tarafta deniz manzaramız var. Depozitoyu da hiç sorun etmeyin. 3 taksitte ödersiniz. Kapıdaki kurşun izini boş ver, bir şey olmaz.
Ulan sen var ya.
İlk kirayı İngiliz sterlini istiyorlar. Vallahi mı? Tamam, 4 kişi daha alın, 200-200 verirsiniz. Hadi hayırlı olsun.
Sabah sabah ne günaydın amına.
Şuradan Ali'yi arayıver.
Dosyayı gönderiyorum Mehmet Bey. Cam açsana. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak değil. Bizde kalsana oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya.
Murat bu bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne olur bir çek.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara
Hocam, hocam. Demek üç. Lan geçene. Salak.
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin, bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor.
Salak salak konuşma lan.
Doğu! Seni oku diye büyük şehre yolladık. Babam ceketini sattı, annem zenginlerin evine gündeliğe gitti. Şimdi der bana, nasıl bakarız el alemin yüzüne? Benim kardeşim yeşil uzaylı dansı Damidikosito nasıl yaptı derim. Töreleri bilmez misin Kado?
Yaz kızım.
Seni sevmek ölümse koyan götüne gülümse.
Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam.
Aykut babaanneye gelin bakayım.
Para mı?
Demek üç. Lan geçene. Salak.
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Şuradan Ali'yi arayıver.
Dosyayı gönderiyorum Mehmet Bey. Cam açsana. Yalnız renkler çok güzel.
Oğlum çok eğlendim.
Ya görmez kimse.
Kanka.
Kanki ne haber? Ne yapıyorsunuz lan? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi?
Geç bakalım hadi geç.
Tamam ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık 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 sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne yemekte ne var?
Bamya yaptım oğlum.
<laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Evet başla.
Hocam atamıyorum. 20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be! darknessraven@yahoo.com crazyboy_Aykut feed ceza@hotmail.com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam ne yapayım hocam ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikeceğim kapısı al şunu. Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz sinema mı oynuyor? Bu ne? Bu ne? Ne?
Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değil ya. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum? Neden? Tamam neden? Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
8 daha 3 oradan 6 8. Evet çocuklar çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya.
İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz?
Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi. Kız varken. Bu filme bayılıyorum. Kız yokken. Halil Bey'i yakaladık. Bayan kim Halil Bey? Arkadaşına çakmış. Yalancı dedi. Basını.
Baba annemle nasıl tanışmıştınız? Okulun ilk günüydü oğlum.
Joy.
Girmesin. Merhaba.
Efendim?
Mühendis bey bu proje nasıl bitmiyor ya? Tavuklar da çalmışlar.
Hangi tavuklar çalmışlar lan? Ananı